Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Ee, başlayalım hemen. Ee, şöyle yapacağız. üç karşı atak maçı, bir de normal maç yapacağız. Ee, üç buçuk bin elmasımız varmış. Hemen bir paket açalım. Bakalım şöyle bir şu var bir tane. Ee, aynen tamam. Şunu açalım hocam hemen. Hadi bakalım. İnşallah iyi bir şey gelir ya. Hadi geç abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bastım. Allah ne olur iyi bir şey gelsin ya. Hadi. Stoper. Ya stoper ne ya? Stoperlerim iyi zaten. Ya işte tamam. Fena değil, fena değil. Ben kadromuza bir bakalım bir. Aa, iyi ki çıkmış oğlum. Girer kadroya. Gerçi bize stoper ama şey de yoktu değil mi? Tamam, bunu yolla şuraya hocam. Şunu bir çıkar hocam. Ve yüz sekiz geniz arkadaşlar, evet. yüz sekiz gen oldum arkadaşlar. Şimdi hemen ee, oynayalım. Karşı ataktan üç maç oynayacağım ben. Şöyle. Ha, zaten Pro bire geçiyormuş oradan da. Güzel. Bu takım ne abi? Bilmiyorum bu takımı. Benim fırsatlarım daha kötüymüş. Olsun. O PES'te bunu değiştirdiler bak. PES'te beşinci yıldızı koydular. Burada koymadılar ya. Ha, bu, bu iyiymiş arkadaşlar birazcık. Ama ben daha iyiyim. <laughs> İnşallah kazanırız yani, ne diyeyim. Şöyle. Ah, çok kötü vurdum. O da kötü vurdu ama. Tamam, bu bu gol. Tamam, değilmiş. Sakin. Şöyle. Ay. Ah tamam, bu gol. bir sıfır. Allah bir bir. Abi ya. Hiç ya, bu atamıyor ya. Ya atıyor da işte. Yani <laughs> normalde atamıyordu. Tamam. Çok iyi. Tamam, üç üç.
Abi kaybetmemek lazım. Ah. Abi işte ya. Hemen geçirsene ya. dört üç oldu ya. Vakit kaybı yemin ederim ya. Şunu al. Tamam dört dört. beş dört. Seri seri. Seri abi. Ver şunu şuradan. At şunu. Ah. O sabah. Oo altı dört ya. Bir dur ya. Al. Oo yedi altı. Hadi kazanmam gerek. Abi şimdi bak. <sighs> Sinirleniyorum ya. Şunu bir tut. Uf. En azından son gol güzel oldu ama e, herif bize çaktı hocam. Yani sert duvara çattık ne diyelim. Hemen hemen bir maç daha seri. Seri bir maç daha yapacağım. Hadi hocam. Barça. Barça'yı alırız be. Alırız değil mi? İnşallah alır bakayım. Değerler yüksek derken evet. Pok alırız. Şunu bir denedim abicim. Ay! Senin Allah belanı versin direkt ya. Ah gol yedik abicim. Mutlu musun şimdi? Tamam attık. iki bir tabi. Şöyle şunu bir tut o zaman. Oo, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hadi hadi hadi. Çok ooo hocam ya ne yaptı ya? Şunu da bir ye. Ah! Lan üç iki. Abi üç iki yapmış herif. B dört iki yaptı lan. Hadi hadi ya. Abi ben ne yapıyorum ya? Bu atamaz bunu. Biliyorum. Biliyorum. beş iki oldu. Lanet girsin. Di Maria'ya çıkardığım güne lanet girsin ya. beş üç. Yok abi bu hayvan bu. Nasıl yeneyim lan bunu ben? altı dört hocam. Yok ya. Oo yok artık. Abi ben atıyorum atmasına herif iki katını atıyor ya.
Bak ben atıyorum. Bu hep arada üç. Konuşamadım. üç sayı fark oldu. Bak işte ya. Abi Osimhen'de bitiricilik eksik ya. Yemin ederim var ya. Aa! Gol oldu zannettim. Maç bitti mi la? Bitmedi la. Abi ya. Abi çok kötü başlangıç ya. Bir maç kazanayım lan. Oğlum lan acıyın lan bana. Abi dışarıda ne oluyor ya? Çocuk mu kesiyorlar lan? Bağırışma sesini duyuyorsunuz mu abi? Ben anladım. Yani. O haline real gelmiş. Lan tamam bunu ben alırım ya. Oğlum çocuk mu kesiyorlar ya? Ne bağırıyorsunuz? Allah Allah sanki kesiyorlar ya. Tövbe ya. Bakayım. Ha lan bunu alırım lan ben. Bakayım. Oo Ronaldo abim. Tamam ben bunu alırım bak. Buradan yolladım mı gol ya. Bu net yani şaşmaz ay. Tamam mı adam onu lan görüntüye ne oğlum tutma la. He bunu da tut da göreyim çok erkeksin madem ha. bir sıfır. Al iki sıfır. Şimdi şey diyenler olur. Ha anca kendine ezik rakipleri yenersin. Doğru. Ne yapayım ama yani ne yapayım yani. Ne yapayım? Al şunu da alacağım. dört bir. Bana ne, ben mi ona ezik ol dedim. Millet nasıl çalışmış da güçlü olmuş. Bu da güçlü olmuş. Uf uf uf. Ya mal atamayacak. Ya biliyorum. Ah biliyorum. dört iki bu arada. Lan dört iki. Bu gol. Ah. Şu gol. Oğlum ne bağırıyorsunuz ya? Dışarıda var ya kıyamet kopuyor şu an. Bir velet var abi. Yani boğazı yani affedersiniz delinecek ya. Adamı kesiyorlar bildiğin. Ne diye bağırıyor? Babaannemi, annemi ne bir şeyler diye bağırıyor böyle. Saçma sapan sinirim bozuldu ya. Allah Allah. dokuz üç bu arada. İyi geldik lan, tamam ben bunu almışım abi. Ha bu sağ ayakmış lan, ben de diyorum niye goller girmiyor. Son bir şu golü de al abicim. Ah olsun. No problem. Evet üç maçta birini yendik abicim. <laughs> Öbürünü kaybettik maalesef. Neyse helal et.
Şimdi normal bir maç yapacağız. Tek tek. Oo, bu ne oğlum ya? Ben bunu ne yapayım? Hiç oynamamış mıyım ya? Ne oldu abi şimdi? Ha, neyse tamam. Devam hocam. Kim gelecek rakip olarak acaba? Ası. Ya benim rakip, benim karşıma rakip çıkabilir ya. Mesela kim bu? Ben bunu alırım mesela. Defansı doksan yedi çok kötü. Atak çok kötü. Her şey çok kötü abi, ben bunu alırım. Aa benim kaleci. He tamam. Aha, iki Osman karşı karşıya. Hadi bakalım. Şunu bir atak. Abi görüntüye ne oldu ya? Şey niye böyle oğlum? Kamera açısı. Abi ben mal mıyım? Koş koş koş. Hocam ne oldu? Hocam ben faul yapmadım bak ha. Ben bir şey yaptım mı? Yaptım mı? Aynen gol olsun, ben onu da FIFA'yı silerim. Ne yapıyorsunuz oğlum? Şöyle bir ara pası şuradan. Güzel paslar. Angelo oy ay ay. Çekti. Vurdu. Vurdu, golünü attı. bir sıfır. Geç abi şuraları. Geç geç geç. Ay. Faul vermedi, iyi bari. Tamam. Ah. Yemedi ya abi ya. Şaka gibi. Tamam. Şöyle. Uf çok iyi. Ama bu, bu sağ ayaktı lan. Bunda ne iş var oğlum? Yapma şunu be. Tamam. Aha. Osimhen. Bellingham'a bir kayacaktım. Tamam aldık. Oo, ver şöyle ver. Oğlum la ver la ver la. Pas ver la. Ne mal adamsın ya. Ver pasını. Yürü. Şuradan ver. Aha bu la. Abi bir dakika ya, otomatiğe geçme. Angelo şimdi. Angelo. Aradan Osimhen'i gördü. Osimhen golü görür mü? Gördü. Abi dışarıda hala ne bağırıyorsunuz siz ya? Allah Allah. Dışarıda çocuklar ne yapıyor oğlum?
Şöyle bir ah. Ha? Hocam? Hocam. Gol yok mu? Neyse, avantajlı devam et. Şöyle güzel bir pas. Osimhen. Osimhen aradan kaçtı gördü. Torre. Ah, offside ya. Anadolu'da direkte patladık. Hocam. Ne yapıyor oğlum? Kaleye direkt şut çekiyor bu. Manyak ya. Bum. Verme o topu hocam, aferin sana. Şimdi Victor. Victor Osimhen. Victor. Çok güzel döndü ama offside'da düşme hocam ya. Bak yine kaleye vuracak değil mi? Al işte. Ananı. Lan oğlum çok korktum ya. Bir an var ya. Ben yine araya vermeyeceğim. Çünkü oradan biliyorum offside olacak, pozisyon çöp olacak. Şuradan döneceğim. Osimhen'e bir koyacağım, gol olacak ya. Ne uğraşıyoruz ya. Ya bugün normalde Granny çekecektim de sarmadı abi. Şimdi üç saat onu kesemem yani. Şeylerini falan, çünkü çok boş sahneler olacak, ben biliyorum. Boş boş takılacağım. Malzeme bulamayacağım, bir şeyler olacak. Onu inşallah üşenmeyeceğim zaman, böyle enerjik olduğum bir zaman İnşallah yollayacağım o videoyu. Ah! İş, hadi be abi ya, biliyordum bak böyle olacağını. Vur. Abi P S'e alışmışım. Kontroller çok zor geliyor ya. P E S de çekeceğim bu arada. P E S'de oynayacağım yani. P E S'te mesela kayma falan her şey çok değişik olduğu için buna alışmışım abi. Çıkmasın, çıkmasın, çıkmasın. Ver hocam. Annem seslendi bu arada, cevap vereceğim. Yok. Sonra yerim. Abi annem diyor ki yemek yiyeceğim ya. Allah Allah. Bir de çıkıyorum ben burada yemek yiyeceğim mi diyor ya. Yemeyeceğim. Duymamış arkadaşlar, pardon. Evet, maç bitti, üç sıfır kazandım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Dediğim gibi bir ara PES de çekeceğim inşallah. Ee, bu videoda böyleydi arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.